Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Angola ve Gana arasında gerçekleşecek olan maçta, geçmiş müsabakalarına baktığımız zaman, genellikle düşük skorlu ve karşılıklı gol olmayan maçlar oynandığını görüyoruz. Angola'nın son maçlarda aldığı sonuçlar ve attığı goller, takımın formda olduğunu gösteriyor. Öte yandan Gana'nın, son oynadığı maçlarda genellikle beraberlikle sonuçlandığını ve gol yollarında zorlandığını görüyoruz. Buradaki verilere dayanarak, her iki takımın da savunma ağırlıklı bir oyun sergileyeceğini ve gol sayısının az olacağını tahmin edebiliriz. Ayrıca, Angola'nın son dönemdeki form artışı karşısında Gana'nın zorlanacağını düşünüyorum. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta otuz altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.